Herkese merhaba, ben Bernis. Bugünkü videoda demek istiyorum ki aklımdaki kişi bugün bana bir adım atacak mı? Bir mesaj atacak mı? Bir araması olacak mı? Tabii ki aralarında iletişim problemi olan, kopukluklar olan kişiler için kolektif bilince videomu izleyip etkileşimde bulunan herkesin niyetine destemi karıştırıyorum. Ve diyorum ki aklımdaki kişi bugün bana bir aksiyonda bulunacak mı? Bir adım, bir mesaj ya da arama olacak mı? Bir görüşme olacak mı? Bir bakalım. Hızlı gelen iletişimler kartı, değnek 8. Şimdi şöyle söyleyeyim. İletişim kurmayı çok istemesine rağmen onu engelleyen bazı koşullar olduğundan bahsediyor kartlar. Uzakta bir yerde mesafe, aranızda mesafe problemi olan, mesafe olan kişilerin enerjisi de kolektifte daha ağır vurgulanmış diyeyim. Özlem girmiş işin içine. Sizi çok özlediğini ve görmek istediğini söylüyor. Konuşmak istediğini, sesinizi duymak istediğini söylüyor. Bununla ilgili bir çaba enerjisine girecek ama çok umutsuz. Yani size bir adım atarsa hayal kırıklığıyla karşılaşacağını düşünüyor. Çünkü sizin kalbinizi kırmış, kötü davranmış veya ilişkiyi kötü bir şekilde bırakmış en son kaldığınız noktada. Çok çok uzak bir zamanda değil, yakın bir zamanda, bir hafta kadar önce sarsılmış bir ilişkiden bahsediyor. Bu arada onun enerjisinde tılsımlar çıkıyor daha çok. Yani boğa, başak, oğlak enerjisi olabilir. Sizin enerjinizde de kılıçlar çıkıyor daha çok. Yani kova, ikizler, terazi enerjisi olabilir. Aradaki mesafeyi çok net vurguladı. Bir yerde olabilir. Sizi özlemiş olabilir. Hatta gidişiyle ilgili bir sorun yaşamış olabilirsiniz. Neden gidiyorsun ya da niçin birlikte gitmiyoruz vesaire gibi bir durum yaşanmış olabilir. Ve dönüşünde sizi aramak istiyor ve bugüne baktığımız için söylüyorum. Bugüne niyetle baktık. Bugün 7'li vakitlerde diyor. Akşamüstü 7 olabilir, 7 saat sonra olabilir. Size bir mesajla ya da bir aramayla ulaşmak isteyecektir diyor. Kafasında bir sürü soru işaretleri var. Acaba hala yani küs müsünüz ona? Eğer bir adım atarsa cevap verecek misiniz? Hatta engeliniz var olabilir sizin ona koyduğunuz. Engeli çözüp çözmeyeceğinizi merak ediyor. Veya engel koyduğunuzu zannediyor olabilir. Ama mutlaka o adımı attığında size ulaşacak ve bir görüşme yapacaksınız olarak görünüyor. Olayı da tatlıya bağlıyorsunuz. Hem aşıklar hem kupa ikimi birlikte verdi. Yedili vakitlerde dediğim gibi akşamüstü 7 olabilir, akşam saatleri 7 olabilir saat.
Size bir mesaj gelmesi ya da bir arama olması, zaten takipte ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz takip ediyor. Küs olup olmadığınızı dediğim gibi merak ediyor. Sizi arayacak ve üçlü bir vakit içerisinde de buluşmanızı isteyecek. 3 gün içerisinde olabilir. Çünkü gittiği yerden ya dönmedi, olduğu yerden sizi arayacak ve 3 gün sonra geliyorum diyecek olabilir. Mesafenin 3 gün sonra kapanması gibi bir durum var. Ve aranızdaki ilişkiyi düzeltmek için bir ön adım olarak bunu söylüyor. Tekrardan şifalanacak, kaldığı yerden devam edecek bir ilişki olarak görülüyor ilişkiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, yepyeni bir döneme geçelim. Aramızdaki bu problemleri unutalım, kapatalım bu mevzuyu. Bir daha açmamak üzere kaldıralım rafa. Yani daha sonrasında belki tekrar bu konuları konuşabiliriz ama şu anda bu konuları konuşmayalım. Açmayalım, tadımızı bozmayalım, huzurumuzu kaçırmayalım tarzında yapıcı bir adımla gelecektir diyor. Bu akşam burada bir haber bekleyebilirsiniz kısacası. Sorular için bana DM'den ya da yorumlardan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.